Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 2 Kasım Pazartesi. İzmir'deki depremden sonra umutlar her saat başı biraz daha azalıyor. İzmir kıyılarındaki depremden 2 gün sonra kurtarma ekipleri yıkıntılar altında kalanları kurtarmak için gece gündüz çalışıyor. Son olarak depremin 3. gecesi yıkıntılar altından 14 yaşındaki İdil Şirin ve 3 yaşındaki Elif Perinçek kurtarıldı. Geri sayım devam ediyor. İzmir'de Cuma günkü şiddetli depremin hala hayatta olan kurbanlarını bulma şansı azalıyor. Resmi rakamlara göre Yunanistan ve Türkiye'de 91 kişi hayatını kaybederken 1000 civarında kişi de yaralandı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, İzmir'de ağır hasarlı 26 binanın acil olarak yıkılacağını söyledi. AFAD, deprem sonrasında toplam 1044 artçı sarsıntı yaşandığını açıkladı. Yapılan açıklamada, SAKOM'dan alınan bilgilere göre 79 vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Yaralanan 962 vatandaşımızdan 743'ü taburcu edilmiş olup 219 vatandaşımızın tedavisi devam etmektedir. İzmir'de halen 8 binada arama kurtarma çalışması yürütülmektedir denildi. Yalnız bu açıklama sabahın erken saatlerindeydi ve ölenlerin sayısı 79 olarak açıklanmıştı. Fakat son dakika ölenlerin sayısı 91'e çıktı. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum kentteki hasara dair yaptığı açıklamada şu ana kadar 4424 binada 33.434 bağımsız bölümde hasar tespit çalışmalarının yapıldığını belirtti. Bakan, acil, ağır hasarlı ve yıkık bina sayısı 58'e ulaştı. Az hasarlı 397 bina, orta hasarlı 66 binamız var dedi. Depremde evlerini kaybedenleri yerleştirebilmek için konteyner kent kurma çalışmaları başlatıldı.
Bayraklı'da 46.300 metrekarelik alana 1000 kişilik konteyner kent kurulacak ve 7.000 kapasiteli kamu misafirhaneleri de depremzedelerin kullanımına açılacak. Depremde binaları hasar gören İzmirliler çadırlarda sabahlıyor. AFAD, 4. gün itibariyle İzmir genelinde 1864 adet çadır kurulduğunu, 2038 çadırın kurulum aşamasında olduğunu açıkladı. Yıkılmış veya yıkılacak binalardaki eşyasını alamayan kişilere hane başına 30 bin Türk lirası eşya yardımı yapılacak. Depremde hayatını kaybedenlerin yakınlarına valilikler tarafından 1 Kasım 2020 tarihi itibariyle 10 bin Türk lirası ödenecek. Yıkık, acil yıkılacak veya ağır hasarlı evlerin sahiplerine 13 bin Türk lirası, bu durumda olan kiracılara 5 bin Türk lirası taşınma ve kira yardımı yapılacak. İnşaat mühendisi Tayfun Uzunkaya, İzmir'de 17 binaya yetişemedik. İstanbul'da ne olacak diye sordu. Ege Denizi'nde Seferihisar ilçesi açıklarında meydana gelen depremden İzmir'de en fazla etkilenen ilçe olan Bayraklı'da yıkılan binaların durumu ve zemini tartışılırken depreme ne kadar hazırlıklı olup olmadığımız yerel yönetimlerden imar affına dek birçok konuda yeniden gündeme geldi. Yaşanan depremi İstanbul depremi için ve belki de gelecek olan büyük İzmir depremi için küçük bir animasyon şeklinde tanımlayan inşaat mühendisi Tayfun Uzunkaya, özellikle geleceğe ilişkin hazırlıklı olmanın önemli olduğunu söyledi. Uzunkaya, imar affı bir ülke için vahşettir dedi. İstanbul depremini düşünün. Burada 17 bina için 6.000 insanın yetişemediği yerde İstanbul'da minimum beklenen göçme olan 30 bin binaya nasıl yetişilecek? Örneğin İzmir'in en ferah bölgesi burası. Yerleşim ferah. Belli bir düzeni var. Park alanları var. Müdahale şansımız kolay. Binalar birbirine çarpmıyor. En kolay yerde zorlanırsanız İstanbul'da ne yapacaksınız diye soran Uzunkaya, bunu insanlara anlatmak lazım, organize etmek lazım ki gelecek için hazırlık yapalım dedi.
Kısmi karantina başladı. Artan korona vakalarını engellemek için daha az temas hedefiyle günlük yaşamı önemli ölçüde kısıtlayan uygulama bu sabah yürürlüğe girdi. Korona vaka sayıları sürekli yenilenirken hasta olan insanların tedavisi için hastanelerin yeterli olup olmadığı haberlere ancak girebildi. Sağlık uzmanlarından hastanelerdeki durumun kötüleştiği uyarısı geldi. Bugün itibariyle Almanya'daki restoranlar, kültür ve eğlence tesisleri 4 hafta boyunca kapalı kalacak. Ek olarak en fazla 2 haneden en fazla 10 kişi bir araya gelebilecek. Prensip olarak okullar ve anaokullar mümkün olduğu kadar açık kalacak. Çok sayıdaki yerde sınıfta maske takma zorunluluğu var. Welt am Sonntag tarafından 16 Eğitim Bakanlığı ile yapılan ankete göre 165 okul şu anda korona nedeniyle tamamen kapalı durumda. Kısmi kapanmanın istihdam piyasasına da olumsuz etkileri olacağı öngörülüyor. DIW'nin tahminlerine göre gelecek 3 aylık dönemde çalışan sayısı yaklaşık 100 bin azalacak. Kısa mesai uygulanan pozisyonlarda yıl sonuna kadar 400 bin artarak 3 milyon 200 bine çıkacak. Salgınla mücadele kapsamında kısmen kapanan Almanya'da yoğun bakım yetersizliği endişesi yaşanıyor. Berlin'de yoğun bakım yataklarının %86'sı şimdiden dolarken, önümüzdeki 2-3 hafta içinde yoğun bakım istasyonlarında boş yatağın kalmayacağı korkusu başladı. Aynı şekilde Bremen'de de yoğun bakım istasyonlarının %83'ünün şimdiden dolu olduğu belirtiliyor. Yeni korona vakaları sağlık sistemi endişesini artırdı. Şu anda bile çok sayıda sağlık dairesi virüse yakalananların ilişkide olduğu kişileri izleme problemi yaşıyor. Bundan başka hastanelerden ağır vakaların arttığı haberleri gelmeye başladı. Yoğun bakım yatağı sunumunda şimdiye kadar sorun yaşanmadı. Ancak bu Almanya'da önemli bir açık olduğu gerçeğini gizlemeye yetmiyor. Örneğin tıbbi personel açığı. Almanya Yoğun Bakım ve Acil Servis Birlikleri Başkanı Jens Sens, bakım personel açığının dramatik bir durumda olduğuna dikkat çekti. 2019 yılında yapılan bir araştırmaya göre hastanelerdeki yoğun bakım istasyonlarında 4700 tam gün çalışacak personele ihtiyaç vardı. Ancak bu yeni bir durum değil. 2011 yılında hastanelerin yoğun bakım istasyonlarındaki personel açığı %32,5 iken 2019 yılında bu açık %76,5'a çıktı.
Bu da gelecek günlerde hastanelerin yoğun bakım istasyonlarında sorun yaşanacağı anlamına geliyor. Çünkü korona vakaları giderek artıyor. Bundan başka sağlık hizmetlerinin özelleştirilmesiyle hastaneler kâra endeksli hasta fabrikaları haline geldi. Saarland Eyaleti Başbakanı Hans, Bild am Sonntag gazetesine yaptığı açıklamada mevcut durumun alarm verici olduğunu, Almanya'daki 1900 hastanenin çoğunda verilen hizmetin kısa bir süre sonra felç olabileceğini söyledi. DIVI Başkanı Janssens ise Berlin'de hastanelerdeki boş yoğun bakım ünitesi kapasitesinin %14, Bremen'de ise %17 seviyesinde olduğunu belirtti. Janssens, bunun başlıca sebepleri arasında bazı hastanelerin halihazırda mide küçültme ameliyatları ya da eklem nakli gibi rutin ameliyat programına devam etmesini gösterdi. RKI'nin açıkladığı rakamlara göre son olarak 29 kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybederken şimdiye kadar Covid-19 nedeniyle Almanya'da hayatını kaybedenlerin sayısı 10.481 oldu. Cumartesi günü itibariyle hastanelerin yoğun bakım servislerinde koronavirüs tedavisi gören hasta sayısı ise 1944 iken bu kapsamda solunum desteği alan hasta sayısı da 1004 olarak açıklandı. Gelelim kısıtlamalara. Artan vaka sayıları nedeniyle geçen hafta Almanya'da federal hükümet ve eyalet yönetimleri yeni önlemler alınmasını kararlaştırmıştı. Kasım ayı sonuna kadar kararlaştırılan kısıtlamalar arasında kamuya açık alanlarda yeni sosyal temas kısıtlamaları bulunuyor. Buna göre kamuya açık alanlarda en fazla iki ayrı haneden kişiler yan yana gelebilecek ancak kişi sayısı 10 ile sınırlı olacak. Başta restoranlar olmak üzere gastronomi alanındaki işletmeler 2 Kasım'dan ay sonuna kadar kapalı kalacak. Eğlence ve boş zamanı değerlendirme amaçlı etkinlikler de Kasım sonuna kadar ülke çapında yasaklanacak. Bu önlemden lokanta, bar ve diskoların yanı sıra tiyatro, opera, konserler, fuarlar, sinemalar ve oyun salonları gibi işletmeler de etkilenecek. Perakende ve toptancılık sektörü ise hijyen kurallarına uyulması ve yığılmaların engellenmesi kaydıyla açık kalacak. Satış alanlarında 10 metrekare başına bir müşteri kuralına uyulacak. Çocuk yuvaları ve okullar ise açık kalacak. Alınacak korona önlemlerine eyalet yönetimleri karar verecek. Robert Koch Enstitüsü'nün pazartesi sabahı yaptığı açıklamaya göre son bir gün içinde 12.097 yeni korona vakası kayıtlara geçti. 49 kişinin de hayatını kaybetmesiyle ölü sayısı 10.530'a çıktı. Ancak sağlık dairelerinden yeterli bilgi gelmediği için hafta sonlarında vaka sayısı daha düşük olarak açıklanıyor.
FDP Genel Başkanı Christian Lindner genel kapatma kararlarını eleştirdi. Ancak çözüme dair bir açıklama yapmaktan kaçındı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.